Sadece eşeysiz olarak ürediği bilinen çok hücreli bir canlıda canlılık olaylarından hangilerinin görülmesi beklenmez? Evet, eşeysiz üreyen canlılarda temelde bildiğiniz gibi mitoz bölünme yer almaktadır. Dolayısıyla mitoz bölünme görülmektedir. Aynı zamanda ikinci açıklamadaki gamet oluşumuna baktığımızda gamet oluşumu eşeyli üremelerde üreme hücrelerinin meydana gelmesidir. Dolayısıyla burada eşeysiz üreme olduğu için gamet oluşumu gözlenmez. Gene embriyo gelişimine baktığımızda embriyo gelişimi eşeyli üremelerde gözlemlediğimiz zigotun büyüdüğü, geliştiği bir aşamadır. Dolayısıyla burada da gene eşeysiz üreme meydana geldiği için embriyo gelişimi gözlenmez. Evet, mutasyona uğrama eşeyli veya eşeysiz üreyen canlılarda görülebilir. Dolayısıyla mutasyona uğrama eşeysiz üreyen canlılarda da beklenebilir. Evet, beklenemeyen 2 ve 3'ün olduğu görülmekte. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. İnsanlarda eksikliğinde gece körlüğü görülen vitamin çeşidi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, gece körlüğü A vitamini eksikliğinde ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Dolayısıyla bizden istenen A vitamini ile ilgili hangisinin yanlış olduğu. A seçeneğine baktığımızda yağda çözünen bir vitamindir. Evet, ADEK vitaminleri yağda çözünen vitaminlerdir. Dolayısıyla vücutta depo edilebilir. Vitaminlerin tamamı sindirilmeden kana geçebilecek düzeyde küçük moleküllerdir. Provitamin halinde vücuda alınır. Evet, provitamin A şeklinde alınıp daha sonra bu provitamin A karaciğerde A vitamine dönüştürülebilir. Polimerleşme tepkimelerine katılabilir. Evet, vitaminler polimerleşme tepkimelerine katılmazlar. Dolayısıyla buradaki ifade hem A vitamini hem de diğer vitaminler için yanlış bir ifadedir. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Proteinlerin monomerleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Proteinlerin monomerleri amino asitlerdir. Dolayısıyla soruda bizde amino asitlerle ilgili hangisinin doğru olduğu sorulmakta. Evet, amino asitler peptit bağı içerir mi? Hayır. Polimerleştiğinde peptit bağı içermekte. Amino asitler ribozom organında mı sentezlenir? Hayır. Amino asitler kloroplastlarda fotosentez sayesinde veya kemosentez sayesinde ototrof canlılar tarafından üretilirler. Azot elementi bulundurma? Evet. Bütün amino asitler azot elementi bulundururlar. Dolayısıyla buradaki C seçeneğindeki ifademiz amino asitler için doğru bir ifadedir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği.
Canlıların temel bileşenlerinden olan minerallerin tümü için özelliklerden hangileri ortaktır? Evet, mineraller tamamen inorganik yapılıdır. Dolayısıyla inorganik yapılı olma tamamı için ortaktır. Dışarıdan hazır olarak alınma, evet, inorganik anlam olarak da canlıların üretemediği anlamına gelmekte. Dolayısıyla inorganik olan mineraller dışarıdan hazır olarak alınmaktadır. Evet, üçüncü açıklamaya baktığımızda sindirime uğramama. Evet, minerallerin tamamı zardan geçebilecek boyutta olduğu için tamamı sindirime uğramaz. Bu yüzden de üçüncü açıklamamız da ortaktır. Düzenleyici olarak kullanma. Evet, tamamı için bu ifadeyi kullanamayız. Dolayısıyla bir kısmı düzenleyici, bir kısmı yapım onarıcı bu şekilde görev almaktadır. Bu yüzden görev olarak baktığımızda 1, 2 ve 3. özellikler ortaktır. Cevap D seçeneğidir. Tüm monosakkarit çeşitleri için özelliklerinden hangileri ortaktır? Birinci açıklamaya baktığımızda tüm canlı hücrelerde bulunabilme. Evet, baktığımızda tüm canlı hücrelerde tüm monosakkaritler yer almaz. Örneğin bir galaktoz süt şekeri tüm canlılarda yer almaz. Bu yüzden bu ifademiz ortak değildir. Hücre zarından geçebilme, evet. Tüm monosakkaritler genel itibariyle 3 ve 8 karbon arasında yer almaktadır. Bu yüzden de bu boyuttaki monosakkaritler hücre zarlarından geçebilir. O yüzden tamamı için ortak bir ifadedir. C6H12O6 kapalı formülü. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi karbon sayıları 3 ila 6 karbon arasındadır. Buradaki verilen örnek 6 karbonlara ait bir örnektir. O yüzden diğerlerini kapsamadığından dolayı üçüncü açıklamamız yanlıştır. Enerji verici olarak kullanma genel itibariyle 6 karbonlar enerji verici olarak kullanılmaktadır. Örneğin 5 karbonlu riboz ve deoksiribozlu enerji verici olarak kullanılmaz. Bu yüzden de bu ifademizde ortak sayılmaz. Evet, baktığımızda sadece ikinci açıklamanın ortak olduğu görülmekte. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda bir bitki hücresinin belirli ortamlarda turgor basıncındaki değişimi verilmiştir. Evet, turgor basıncı bilindiği gibi su ile artmakta. Hücre içerisinde su miktarı arttığında turgor basıncı artmakta. Hücre içerisinde su azaldığında turgor basıncı azalmakta. Buna göre grafiğimizi yorumlayacak olursak A seçeneğinde 1'de hücre hipotonik ortama bırakılmıştır. Evet, görüldüğü gibi birinci ortamda turgor basıncının artması, yani hücrenin su aldığını, bu su alabilmesi için de ortamın hipotonik olması gerekmektedir. B seçeneğinde 2'de hücrenin hacmi 4'tekine göre daha büyüktür. Evet, baktığımızda 2'de hücrenin normal boyutlara gelmekte.
Fakat 4'e baktığımızda 4'te ise hücremiz normalin daha altında bir turgor basıncı. Dolayısıyla normalin daha altında bir suya sahiptir. Bu yüzden de hacmi daha küçüktür. Bu bakımdan baktığımızda 2'deki hücrenin hacmi 4'tekine göre daha büyüktür. Çünkü içerisinde daha çok su vardır. C seçeneğine baktığımızda 5'te hücrenin koful hacmi küçülmüştür. Evet, 5. ortama baktığımızda hücre su almakta ve turgor basıncında normale doğru bir yükselme söz konusu. Dolayısıyla su aldığı için koful hacminde bir büyüme meydana gelecektir. Bu açıdan buradaki açıklama yanlıştır. Cevabımız C seçeneğidir. ATP ve bir deoksiribonükleotit yapısında bağ çeşitlerinden hangileri ortak olarak bulunabilir? Evet, ATP'ye baktığımızda adenin bazı, riboz şekeri aralarında glikozit bağı yer almakta. Gene bir adet fosfatla arasında ester bağı yer almakta. Ve daha sonra da fosfatlar arasında yüksek enerjili fosfat bağları yer almakta. Evet, deoksiribonükleotide baktığımızda gene adenin bazı olduğu düşünelim. Deoksiriboz şekeri gene arasında glikozit bağı yer almakta ve bir adet de fosfat yer almakta ve burada da gene ester bağını görmekteyiz. Bu açıdan baktığımızda glikozit bağı ile ester bağı yapı arasında ortaklık gözlenmektedir. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2'nin yer aldığı B seçeneğidir. DNA ve RNA moleküllerinin yapısında bulunan nükleotit için özelliklerinden hangileri kesinlikle ortaktır? Evet, birinci açıklamaya baktığımızda içerdikleri monosakkaritlerin karbon sayısı. Evet, her ikisinde de 5 karbonlu monosakkaritler yer almakta. Bu yüzden de kesinlikle karbon sayıları ortaktır. İçerdikleri fosforik asit yani H3PO4 molekül sayısı. Evet, burada baktığımızda eğer nükleotit sayıları birer nükleotit için olay değerlendirildiği için bir nükleotitte bir tane fosforik asit yer almakta. Bu yüzden kesinlikle her iki nükleotit çeşidi içinde fosfat sayısı eşittir. İçerdikleri bağ çeşitlerine baktığımızda evet gene bağ çeşitlerinde ortak olduğu görülmekte. Örneğin şekerle baz arasında glikozit, şekerle fosfat arasında da ester bağı yer almakta. Bu yüzden de her ikisi nükleotit içinde bu üç açıklama kesinlikle ortaktır. Peki fark nedir derseniz fark genel itibariyle şeker çeşidi ve azotlu organik baz çeşidi olabilir. Cevabımız E seçeneği.
Canlı hücrelerde gerçekleşen bazı olaylar aşağıdaki grafiklerde ifade edilmiştir. Buna göre hangi grafikte gösterilen değişim ökaryot bir hücrede bir organelde gerçekleşmek zorundadır? Evet, baktığımızda birinci grafikte ATP üretimini görmekteyiz. Dolayısıyla ATP üretimi glikoliz reaksiyonu sayesinde sitoplazmada gerçekleşebilir. O yüzden organele ihtiyaç duyulmayabilir. Bu açıdan baktığımızda birinci grafik aradığımız cevaplar içerisinde yer almamakta. İkinci grafiğe baktığımızda proteinde artış, dolayısıyla protein sentezini burada göstermekte. Evet, protein sentezi kesinlikle ribozom organelinde yapılmak zorundadır. Dolayısıyla da bir organele ihtiyaç vardır. Üçüncü grafiğe baktığımızda glikozun sayısında azalma. Glikoz sayısında azalma nasıl meydana gelebilir? Örneğin glikoliz reaksiyonu olabilir. Birinci grafikte de ifade ettiğimiz gibi. Bu yüzden de glikoliz reaksiyonu sitoplazmada gerçekleştiği için glikozun azalmasında organel bulunmak zorunda olmayabilir. Bu açıdan baktığımızda üçüncü grafiğimiz için de organele ihtiyaç duyulmayabilir. Evet, yalnız 2'nin yer aldığı B seçeneği doğru cevaptır. Hayvansal bir hücrede yağ asidi miktarının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Evet, grafiğe baktığımızda zamanla yağ asit miktarında azalma meydana gelmiştir. Evet, buna göre yağ asidi değişimine bağlı olarak hücrede olaylardan hangileri gerçekleştiği söylenebilir. Lipoprotein sentezi, evet, baktığımızda bir lipid sentezine yağ asitleri katılaraktan yağ asit miktarında azalma meydana gelebilir. Yağ asitleri temel amino asitlere dönüştürülmekte. Temel amino asitlerin özelliği nedir? Temel amino asitler insanlar ve hayvanların üretemediği, dönüştüremediği ürünlerdir. Dolayısıyla da normal yağ asitlerinin temel amino asitlere dönüştürülmesi insanlarda ve hayvanlarda gerçekleşemez. Bu yüzden de bu ifademiz yanlıştır. Üçüncü ifadede trigliserit sentezlemek. Evet, trigliserit içerisinde 3 yağ asidi katılmakta. Dolayısıyla trigliserit sentezinde yağ asidi miktarında azalma meydana gelebilir. Gene aynı şekilde fosfolipid yapısında 2 tane yağ asidi katılmakta. Bu yüzden de fosfolipid sentezi sırasında yağ asit miktarında azalma meydana gelebilir. Cevaba geldiğimizde 1, 3 ve 4'ün yer aldığı E seçeneği doğru cevaptır. Enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörler düşünüldüğünde aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Evet, burada diğer şartların uygun olduğu kabul edilecek. Buna göre baktığımızda sıcaklık. Evet, sıcaklık optimum sıcaklığa yükseldikçe tepkimemiz hızlanır. Optimumdan uzaklaştıkça enzimlerin yapısı denatür olacağından dolayı tepkimemiz yavaşlar ve sıfıra ulaşır. Bu yüzden buradaki çizim doğrudur. Enzim derişiminin artması diğerleri uygun olduğu için, yani örneğin sübstrat miktarının uygun olduğu düşünüldüğünde enzim artışı tepkime hızını artıracaktır. Bu yüzden buradaki çizim de doğrudur. Sübstrat derişimi Evet, baktığımızda sürekli artırıldığında enzimlerin ve diğer etkenlerden dolayı bir miktar artıp daha sonra da sabit hızla devam etmesi doğru bir çizimdir. Su derişimi ve tepkime hızına baktığımızda normalde %15'in altındaki sularda enzimler tepki vermez. Dolayısıyla birazcık daha sıfırda değil de %15'i gösterir şekilde bu şekilde artıp daha sonra da sabit kalması gerekmekte. Yani suyun artması tepkime hızını yavaşlatmaz. Bu yüzden buradaki çizim yanlıştır. Cevap D seçeneğidir. Bir molekül nişasta monomerine kadar hidroliz edildiğinde grafiklerde verilen değişimden hangisi gözlenebilir? Evet, nişastanın sindirimi sırasında oluşan monomer sayısında artış ve sindirim tamamlandıktan sonra monomer sayısında sabit kalması, evet, doğru bir çizimdir. Yine <clears throat> ikinci yapıya bak. Oluşan monomer çeşidi burada dikkat ederseniz verilmiş. Dolayısıyla nişasta içerisinde sadece glikoz yer aldığı için çeşit sayısı 1'dir. Bu yüzden çeşit sayısında bir artış meydana gelmez. Yıkılan bağ sayısına baktığımızda yıkılan bağ sayısının giderek artması gerekmekte. Burada yıkılan bağ sayısının giderek azaldığı verilmiştir. Bu yüzden buradaki çizim de yanlıştır. Evet, doğru olarak baktığımızda yalnız birinci grafiğin çizimi doğrudur. Bu yüzden de cevabımız A seçeneğidir.